Zeynep bu... Bu... Senin eşin.
O artık benim hiçbir şeyim değil.
Yo, yanlış anlama. İkinizin arasındaki mesele sizi ilgilendirir, beni ilgilendirmez. Beni ilgilendiren konu şu. Biz bu adama ne kadar güvenebiliriz? Bu adam bizi yarı yolda bırakıp satar mı, satmaz mı?
Ne gerekiyorsa onu yapacak. Kadir, bize biraz müsaade edebilir misin?
Eyvallah.
Sağ ol.
Hayırdır? Ne oluyor içeride?
Müdürüm, bu hayattaki en tehlikeli şey ne biliyor musun?
Ne?
Kızgın bir kadın.
Veli Cevher benden böyle bir tokatla aldı aileni. Seni bekledik. Gelip yardım edersin diye seni bekledik biz. Sen ne yaptın? Kaçtın.
Zeynep yeter.
Yetmez. Sana yetmez. Sen biliyorsun bu Veli Cevher'in nasıl bir adam olduğunu. Sen bizi bırakıp kaçtın diye senden nefret ediyorum Galip.
Görebiliyorum nefret ettiğini. Gözlerine bakınca anlaşılıyor zaten.
İyi.
Ben yaptığım her şeyin farkındayım. Bunları telafi etmeye geldim Zeynep. Sen bu polisi, Kadir'i tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Yani öyle bir tanışıklık mı sadece?
Değil. Öyle bir tanışıklık değil. Yetimhanede birlikte büyüdük biz. Sevgiliydik.
Beni sevmediğini biliyordum. Ama ben sanmıştım ki sen aşkın ne demek olduğunu bilmiyorsun. Aslında biliyor musun?
Senin saçmalıklarına uğraşamam Galip.
Bir kere Zeynep. Bunca yıldır bir kere bu adama baktığın gibi bakmadın bana.
Sen ne saçmalıyorsun ya? Sen neyin hesabını soruyorsun benden?
Beni sevmese neden benimle birlikte olsun ki diyordum kendi kendime. Bana bakışların hep boştu. Ben senin beni seveceğin günü bekledim Zeynep.
Kumar oynadın. Beni aldattın, hem de defalarca aldattın beni. Yetmedi, dünyanın en pislik herifinin geldin hayatımızın içine soktun. Böyle mi bekledin? Sana güvendim ben be. Her seferinde güvendim, sen her seferinde arkamdan bir oyun çevirdin. Bıktım ben, bıktım. Bıktım senin yalanlarından. Boşanmak istedim, kızını alırım dedin. Nerede kızım? Aylin nerede? Benim canımı yakmak için kullandığın Aylin şu an nerede?
Ben bunun böyle olacağını düşünmedim Zeynep. Bunun da bedelini ödüyorum.
Sen bedel ödediğini mi zannediyorsun? Gerçekten mi? Ben anlatayım mı sana ne bedel ödediğimi? Doğru. Senin o gördüğün gözümdeki boşluk var ya. Kadir'in boşluğuydu, evet. Onun yokluğuydu. Onu kaybetmekten korktuğum için gittim ben. Bir gün babam gibi o da gider diye korktum. Benim kızım babasız büyümesin diye, anladın mı? Korktum ya, korktum. Ama artık korku falan yok. Korku, morku hiçbir şey kalmadı bende. Bundan sonra hiçbir yere kaçmak yok. Şimdi gidip o adamdan kızımızı alacağız.
Alalım Zeynep, alalım da sen bu adamı tanımıyorsun. Veli'yi tanımıyorsun.
Ben tanıyorum Veli'yi kardeş. Ben Veli'yi tanıyorum. Eğer dediklerimi yaparsan kızını aileni alırsın. Ama dediklerimi yok yapmayacağım, seni dinlemeyeceğim diyorsan da hiçbir şey alamazsın. Bu kadar basit.
Ne yapmamı istiyorsun?
Şimdi bir oyun kuracağız. Bu oyunu da birlikte yapacağız. Anlaşıldı mı? Ama herhangi biriniz bu oyunu bozacak bir hata yaparsa oyun patlar.
Nasıl bir oyun bu?
Sana anlatacağım. Hepsini kılçıksız, tertemiz bir şekilde anlatacağım.
Galip geldi. Sonuna geldik artık. Bugün harekete geçiyoruz.
Takip ediyor musun Galip'i?
Hayır.
Niye? Adam bir kere sattı seni. Ya yine satarsa?
Satmayacak.
Galip'e mi güveniyorsun?
Galip'e güvenmiyorum. Zeynep'e güveniyorum. O tarafını seçti. O beni seçti.
Ben tercihimi yaptım. Kadir'e güveniyorum.
Sen kardeş,
Ya bu oyun bozulursa o zaman ne yapacağız?
ben bu oyunun sonunda ölüm yok demiyorum. Ama hatasız ilerlersek kimse ölmeyecek diyorum.
Şu işten alnımızın akıyla bir çıksak dişimi kıracağım.
Şimdi burada ver kararını. Var mısın?
Varım.
Güzel. Eyvallah. O zaman başlıyoruz. Zeynep. Sen bundan sonra bu telefonla benimle irtibata geçiyorsun. Başka bir hat kesinlikle kullanmıyorsun. Üçümüzün içerisinde bir tek karnından konuşan sen varsın. Oyunu bozma dayı.
Anlattıklarından başka hiçbir şey yapmayacağım.
Eyvallah. O zaman Zeynep'i ben evine götürüyorum. Sen de yirmi dakika sonra taksiyle oraya geliyorsun. Ne olacaksa bugün olacak artık. Haydi.